Herkese merhaba, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber I C C yirmi beş Heroic Lady Deathwhisper boss'unda nasıl D P S atılmalı, nelere dikkat edilmeli ya da nasıl maksimum D P S atılabilir gibi konulardan bahsedeceğiz. Daha sonra da bir video izleyerek e, bunu pekiştirmeye çalışacağız. İlk sorumuz, Bloodlust zamanlaması nasıl olmalıdır ve bu neye göre değişiyor? Bloodlust ya da Heroism, Raid'in D P S'ine bağlı olarak sadece bir Mind Control ve bir Add phase'i görmek için başta verilebilir. Ama eğer Raid D P S'i yetersizse ve Bloodlust almamıza rağmen iki tane Add phase'i görüyorsak başta verilmemelidir. Ee, ikinci sorumuz, Add'ler nasıl kesilecek ve class bazında nasıl oynanmalı? Aslında fight'ın en önemli noktası burası. Ee, şimdi bundan bahsedeceğim. Genel uygulanan taktikten farklı olarak bu videoda anlatacağım taktikte Add'ler çok rahat kesilecek. Çünkü neredeyse raid'in hiç D P S kesmesine gerek kalmayacak ve iki farklı gruba parçalanmaktansa tüm raid aynı anda kesecek bütün add'leri. Ee, bundan yola çıkarak boss'ta kimde, boss'tan kimler hiç fokusunu ayırmayacak ve add'leri hangi D P S'ler kesecek sorusuna gelebiliriz. Ee, Mage ve Feral dışındaki herkes add'leri kesecek bir kere. Eğer Balance Druid'ler, e, Warlock ve Warrior'larınız çok iyi ise Retri'ler de boss'a vurmaya devam edebilir. E, şimdi class bazında incelemeye başlayacağız. E, ve genel setup bu şekilde. Paladin tank solda, D K tank sağda, Warlock portalı burada, Add'ler de bu şekilde geliyor zaten. E, burada healer'larımız ve range D P S'lerimiz ortaya dizilmiş. Şu pillar'ların arkasında fight başlamadan önce, yani pull verilmeden önce e, prep pot yaparak melee'ler rahatlıkla boşa kos- boss'a koşabilsin diye bu şekilde durabilirler. Şimdi ilk olarak Unholy D K'dan başlayalım. Bu en önemli rol aslında. Şimdi fight başında add'ler bu şekilde geliyor. E, bu şekilde D K tank ve Paladin tankımız da burada. D K tank bu add'e bir tane Strangulate atacak. Çünkü bu cast red. Ortaya çekmemiz lazım bunu. Strangulate attıktan sonra D K tank geldi. Ortaya yürüdü. E, bu add'i gripledi buraya. Diğer add'ler zaten D K'ya koşuyor şu an. Aynı şekilde bu da ilk başta boss'a vurmuştu biraz. Nitro boost'unu basıp bu ortaya geldi. Buna Strangulate attı ve bu add'i içeri çekti. Şu an tüm add'ler içeri geldi artık tanklarla beraber. Ee, şu an tüm add'lerimizin içeri gelmesiyle beraber Unholy D K'mız ortaya geldi. Ya ortaya gelmesine de pek gerek yok. Army'sini bastı ve bütün add'ler artık Army'ye vuruyor. E, Army basıldığı anda Druid'lerin zaten trinketleri proclamış olacak artık. E, Hunter'larımız işte yere traplerini attı ve tanklara M D totunu attı.
E, M D'sini attı pardon. Daha sonra tüm add'ler artık kesilmeye başlıyor. Şimdi add'ler nasıl kesilecek? Class bazında ilk başta D K Unholy D K'yı anlattık. Şimdi Unholy D K'dan sonra en çok add kesenler genellikle Warrior'lar oluyor. Warrior ilk başta boss'a vurmaya başladı. E, add'ler ortaya gelmeye başladığı an e, kritik atan, atan C D'sini, Recklessness'tı sanırım ismi, bastı ve ortaya geldi. Bir anda bütün add'leri cleave'lemeye başladı. Aynı şekilde Rogue. Rogue'lar e, totunu en başta Balance Druid'lere ya da Mage'e atacak. Bunun sebebi zaten army basılıyor. E, to-, Rogue'un totu da yüzde beş damage veriyor. Bunu da o zaman Mage'lere boss'u pushlatmaya ya da Druid'lere hem boss'a hem add'lere daha fazla vurması için vermek daha mantıklı. Daha sonra Rogue ortaya geldi. C D'lerini açtı ve e, Fan of Knives atmaya başladı ortada. Add'leri bu direkt eritiyor zaten a-, aynı şekilde. E, Warrior Death Wish'ini bu arada en başta boss'a vururken açıyor. Daha sonra ortaya gidiyor. Retri Paladin ne yapacak? Dediğimiz gibi eğer Warrior ve Balance'lar çok iyiyse boss'a vurmaya devam. Eğer değillerse Nitros'unu basıp ortaya geliyor ve e, A O E damage ile yardımcı olmaya başlıyor. Hunter'larımız e, traplerini bırakmıştı. M D'sini atıp e, bu Hunter şu tarafa e, multi shot, bu Hunter bu tarafa multi shot attı. Warlock'umuz Seed of Corruption atıyor bütün add'lere ve hani çok fazla D P S çıkartıyor zaten. Balanslar zaten Starfall'unu açtı ve vurmaya başladı, devam etti. Shadow Priest'lerimiz e, boss'a dotlarını yenileyip eğer add'lerin canı yavaş gidiyorsa bir iki tanesine Vampiric Touch atıp e, Mind Sear atmaya başlayabilir add'lere doğrudan. Add'ler buraya çekilebilir. Tam ortaya ya da e, direkt boss'un altına getirilebilir add'ler. Boss'un altına getirilirse çok çok daha iyi D P S çıkar tabii ki de. E, bu B L verilen senaryoydu. E, B L verilmeyen senaryoda da add'ler aynı şekilde kesiliyor. İkinci add'ler yine gelmeyebilir ama gelirse bu sefer army basılmayacak. Bu sefer gruplar ikiye dağılıp o şekilde kesilecek. E, daha sonra boss nasıl yürütülmeli ve bu boss'a kimler interrupt atacak? Şimdi ilk başta boss'u zaten D K tankımız alacak. Ee, bu arada B L verildiği zaman rogue'lar ikinci totunu kesinlikle saklıyor. İlk totunu attılar. İkinci totu D K tank atmak zorundalar. Aynı şekilde Hunter'larda. Ee, D K tank boss'u alıyor şu an. Aldı. Ve boss'u bu şekilde sürekli hiç durmadan çember şeklinde yürütmeye başlayacak. Hep bu şekilde boss yürüyecek.
Ee, ama yani çok fazla da koşturmayacak boss'u ki millet rahat rahat D P S atabilsin. Boss tam buraya geldiğinde zaten ik-, e, ikinci add'ler çıkmış olacak burada. Ve Warlock buradan ortadan portalına dönüp, e, Metamorphosis'i basıp bütün add'leri cleave'lemeye başlayacak. Zaten melee'lerin hepsi add'leri cleave'liyor. Bu add'ler direkt eriyecek. Daha sonra buradan şu şekilde boss'un uzunluğuna göre yine bu şekilde dönerek buraya geldiği anda tank buradan yeni add'ler çıkacak. E, bu add'lere bu arada, e, D K tank army'sini basabilir. Bu add'leri Paladin tank alacak artık. İki tank da alacak daha doğrusu. M D ve Totunuz geldi, geldikçe yenilemeniz lazım. Interrupt'ı kim atacak? D K tank atacak, Warrior'lar atabilir ve Unholy D K atacak. Bunlar dışında kimsenin interrupt atmasına gerek yok boss'a. Ama Warrior ve Unholy D K'nın kaçırmaması lazım interrupt'ı kesinlikle. Ee, boss ilk ve ikinci phase'i genel olarak böyle. Ee, healer'lar zaten ortada durup herkese heal'ını atacak. Mage boss'tan hiç fokusunu çekmeyecek. Aynı, aynı şekilde Feral'de. Ee, bu arada en önemli şeylerden biri Feral Cyclone'unu melee'lere atar. Ee, eğer melee'ler dışında, e, daha far-, yani daha fazla kişi varsa Cyclone atılması gereken melee'de bu sefer balanslar yardım eder. Resto Shaman Dispel atar. Resto Druid varsa o da Dispel atar. Ee, bu Dispel atılmazsa, e, on saniye boyunca C C yiyor eğer o Dispel'i almayan kişi. Cast etmeye devam ederse. Yani on saniye boyunca hiçbir şey yapamıyor adam, oyundan siliniyor gibi bir şey. Ee, Cyclone'lardan bahsettik. Bu şekilde diyebiliriz. Bu arada hani en önemli D P S arttırıcı nokta şu sağda çıkan add'lerdi. Bunlara da herkes çok hızlı bir şekilde kestiği için D P S, Raid'in D P S'i bayağı bir artmış oluyor. Şimdi videoya geçebiliriz yavaşça. Şimdi videonun ilk kısmında bahsettiğimiz gibi, ee, pillar'ların arkasında duruyor tüm melee D P S'ler. Ve tam pull anında C D'lerini ve prepot'unu basıp boss'a saldırmaya başlıyor artık. Ee, burada add'ler boss'un altına çekilecek. Yani herkes boss'un altında duruyor. Şu an gördüğünüz gibi tüm add'ler boss'un altına getirildi. Burada ilk army basıldı. Şu an add'ler yani D P S'lere vurmuyor. Cleave'lemeye devam burada. Gördüğünüz gibi D P S aşırı yüksek. Hani daha Bloodlust'ın on beş saniyesi var ve boss pushlandı. Ee, şu an az önce bahsettiğim gibi çember çizilecek ve range D P S'in dizilimi ortada, melee'den uzak. Melee tek bir adam gibi yürüyor. Ee, eğer Spirit melee'ye gelirse burada Disak basıldı mesela Aura Mastery ile beraber. Raid yoksa ölecekti, kurtarıldı. Ee, burada interruptlar atılıyor ve boss çember şeklinde yürümeye devam ediyor.
Birazdan ilk Dominate Mind gelecek ve o kişiye ben mesela Warrior olarak Fear attım. Daha sonra da Cyclone'u geldi. Burada yürümeye devam. Interrupt'lar atılıyor. Gördüğünüz gibi range'in konumu ortada, melee'den uzak. Şimdi ilk add'lerin tam zamanlaması geldi. Ve ilk add'lere vurulmaya başlanacak artık. Burada Paladin tank aldı. Ve add'ler o kadar hızlı kesiliyor ki gördüğünüz gibi Starfall denk geldi. Warlock ult, e, trans metamorfosisini açtı. Warrior'lar cleave'liyor. Buradan devam. Şu an D P S'ler çok iyi. yirmi beş nokta beş K'da Warrior mesela. Ben oynuyorum. Ee, burada Paladin weapon çıkartmadığı için bir tık uzağa kaçıyorum. Ve Paladin'i cleave'lememeye çalışıyorum. Cyclone da tam zamanında geldi. Boss'u interruptluyoruz. İkinci add'ler çıkamadan da öldürülüyor. Eğer ikinci add'ler çıksaydı bu tarafa gidilecekti ve orada add'ler kesilecekti. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir şeyler katabilmişimdir. Görüşmek üzere.